Ben mesela futbolda şuna karşıyım. İzleyici ne der bilmiyorum ama bakın ben bir futbol topunun kesinlikle bir oyuncuyu öldürdüğüne bugüne kadar şahit gelmedim. Futbol topu çarpmasıyla ölen bir oyuncu hatırlıyor musunuz? Beyin kanaması geçiren veya hayalarına gelen, hayaları patlayan, kan kaybından ölen yani. Böyle bir şey yok ya. Bak ne olursa olsun kale senin sahanın içindeki namahremin. Bir adamı kaleye yanaştırtmaman lazım. Maç futbol nasıl kazanılır? Gol atarsan, gol yersen kaybedersin. Golü nereden yiyorsun? Kaleden yiyorsun. Adam topu almış. Mert Efendi önünde, Mert Müldür'ün önünde şut atacak. Mert! Bu ne biçim bir pozisyon? Bir futbol oyuncusu neden arkasını döner ya? İnanılmaz. Yani arkasını dönüp direkt bak önünü dönsen top o kadar şiddetli de değil. Ayağını da kapatabilirsin.